Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkra, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Anneme şimdi hediyelerimi göstereceğiz arkadaşlar. Bu arada kardeşim de Reyhan. Evet arkadaşlar, şu an annemi çağıracağız. Anne! Anne! Anne!
Bir dakika annemi çağır.
Bir dakika arkadaşlar, ne oldu diyor. Bir dakika diyor, geleceğim diyor.
Ay! Arkadaşlar ama çok zor sürecek. Bir dakika dedi ama.
Hadi annem gelsin bakalım. Evet geldi arkadaşlar.
Efendim?
Anneciğim bak sana ne yaptık.
Anneciğim.
Anneciğim anneler günü kutlu olsun, bak ne yaptık sana.
Anneciğim, seni seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Evet anne bak.
Arkadaşlar gel annem yüzlerini görsün anne.
Bir de bak anne bak.
Yüzlerini görsün.
Anne burada.
Hmm.
Evet arkadaşlar bakın anneciğim bak sana bir sürü şey hazırladık.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz anneciğim.
Anne ben de sana göstermek istiyorum.
Al anne.
Teşekkür ederim.
Ben de sana göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlarım. Görüyorsunuz.
Canım annem, güzel annem. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum <laughs> annem. Teşekkür ederim.
Anneciğim bir tane daha var. Arkadaşlar anneme anneler gününde hediye alamamıştık.
Ay anne bir tane daha var.
Biz de evde yapak dedik.
Tabii ki yasaklardan dolayı.
<laughs> Evet arkadaşlarım. Öyle.
Anne bak.
Herkesin anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim şuna da bak. Şu nasıl bir şey?
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Rica ederiz anne.
Emek vermişsiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, annem çok sevindi, gördüğünüz üzere annem çok sevindi. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum bırakmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.